Arkadaşlarım merhabalar. Ben Feti Karakurt. Dün olduğunuz, cumartesi günü olduğunuz denemenin sorularını sizlerle beraber çözeceğiz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Dün olduğunuz deneme inkılap tarihi açısından sert bir denemeydi. Soruları gerçekten iyi ve kaliteli, aynı zamanda da eleyici sorular içinde çok bulunuyordu. Haberiniz olsun. O yüzden de hemen bununla ilgili video çekmeye ve soruların çözümünü yapmaya karar verdim. İsterseniz başlayalım ilk sorudan. Şimdi ilk sorumuzda diyor ki Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyıldaki durumuyla ilgili verilen bilgilerden hareketle diyor hangisine ulaşabiliriz diye bize söylemiş. 20. yüzyılın başlarında topraklarını hızlı bir şekilde Osmanlı kaybetmiş. Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp ile kara bağlantısı kesilmiş. Biliyorsunuz İngiltere almıştı Mısır'ı. İngilizlerin Mısır ve çevresini işgal etmesi zaten donanması çok zayıf olan Osmanlı Devleti için büyük bir yıkım olmuştu diye bize söylüyor. Şimdi ulaşılabileni arayacağız. Bu tür öncüllü sorularda bu öncüllerin içerisinde en çok hangisine ulaşabiliyoruz ya da hangisine ulaşamıyoruz? Buna odaklanmamız lazım. Şimdi benim gözüme direkt 3. öncül çarptı. Bakın 3. öncülde ne diyor? Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir diyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin resmen, dikkat edin buraya, resmen sona ermesi monarşinin 1 Kasım 1922'de kaldırılmasıyla olmuştur. Yani saltanat kaldırılınca Osmanlı resmen sona erdi. O yüzden bu üçüncü öncülü doğru kabul etmemiz asla mümkün değil ki o dönemlerde biliyorsunuz Trablusgarp Savaşı zamanlarında Osmanlı Devleti varlığını sürdürüyordu. O yüzden üçüncü öncül kesinlikle olamaz. O yüzden ben bir kere Denizli şıkkını burada eliyorum. Şimdi ikinci öncülde diyor ki Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır diyor. Evet doğru. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daraldığı gayet açık bir şekilde belli. Çünkü toprak kaybediyor adam. İki kesim var o zaman. Bunu dikkat edeceğiz. Birinci öncülde ne diyor? Osmanlı Devleti askeri yönden Avrupa'ya üstünlük sağlamıştır diyor. Arkadaşlar yani bizim neyimize Osmanlı Devleti olarak Avrupa'ya üstünlük sağlayacak? Yani Osmanlı'nın son dönemleri gerçekten berbat bir dönem. Yıkılmak üzere olan, sekarette olan bir dönemdeyiz. O yüzden bizim Avrupa'ya üstünlük sağlayacak durumumuz yok. Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiği de yok. 1 ve 3 ulaşılamaz. O yüzden burada sorumuzun doğru seçeneği yalnız 2 olmalıydı. Sınırları daraldı. Gayet açık ve net bu konuda siz de herhalde durumu görmüşsünüzdür. Şimdi gelelim Genç arkadaşlarım, canım arkadaşlarım benim, Osmanlı Devleti'nin eğitim hayatı ile ilgili bu sözlerinden hareketle hangisi söylenebilir demiş. Çocuklar ben bu tür soruları çözerken özellikle ulaşılamaz sorularını çözerken şıkları okuduktan sonra açıklamayı okumayı tercih ediyorum. Sizler de bunu uygulayabilirsiniz. Ben önce sizlerle beraber şıkları bir okuyayım. Aydın şıkkında Mustafa Kemal askeri okula gitmek istemiştir diyor. B şıkkında Şemsi Efendi geleneksel yöntemlerle eğitim vermiştir diyor. C şıkkında Osmanlı Devleti'nde eğitim alanında birlik beraberlik yoktur diyor. D şıkkında Mustafa Kemal'in geleceği anne ve babasının ortak kararları ile belirlenmiştir diyor. Evet, buradakilerin çoğu doğru gibi esasında baktığımız zaman. Yalnız bir Şemsi Efendi diyor. O yanlış sanki. Şemsi Efendi geleneksel yöntemlerle eğitim vermiştir diyor. Geleneksel eğitimi veren biliyorsunuz mahalle mektebiydi. O yüzden zaten bu şık bir kere elendi yani en başından itibaren yanlış bir bilgi. Yani açıklamada öyle bir bilgi verme ihtimali yok. O yüzden B şıkkı elendi gitti zaten. Neyse okuyalım bakalım. Çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitmek meselesidir. Mektep okul demek. Bundan dolayı annemle babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Babası gümrük memuru. O zaman yeni açılan Şemsi Efendi Mektebi'nin devam etmeme ve yeni usul üzerine okumama taraftardı. Nihayet babam işi ustalıkla halletti diyor. Anneyi ikna ediyor vesaire. Buradan bunlarla bahsediyor. Şimdi burada nereye dikkat edeceğiz? Annem ilahilerle mektebe başlamamı istiyor ve mahalle mektebine gitmesini istiyor. Yani ilahiler vesaire diyorsa demek ki mahalle mektebi bir dini bir okul. Şemsi Efendi de nasıl bir okul? Modern bir okul diye söylüyoruz burada. Şimdi bizim burada dikkat edeceğimiz unsur ne? Şimdi Osmanlı'da eğitim sistemine baktığımız zaman birden fazla tipte okullar mevcut. Bunlardan birisi dini eğitim veren okullar, birisi modern eğitim veren okullar, diğeri azınlıkların açtığı okullar, diğeri ise yabancıların açtığı okullar diye biz bölümlere bunları ayırıyoruz. Şimdi burada esas dikkat çeken nokta Mustafa Kemal askeri okula gitmek istemiştir diyor. Yani bir kere bundan bahsetmemiş. Yani bunu eliyorum ben. Zaten B yanlıştı. Geleneksel eğitim veren mahalle mektebiydi. Buna dikkat edeceğiz. Denizli'ye bakın. Anne ve babasının ortak kararıyla belirlenmiştir diyor. Hayır, ortak kararı yokmuş. Ortak kararı olsaydı en başından itibaren ikisinin aldığı bir kararla devam ederlerdi. Dikkat ederseniz ortak kararı yok. Anne önce dini okula gönderiyor. Dini okula göndereceğim diyor. Baba da ne yapıyor? Anneyi kırmamak için onu oraya gönderiyor. Sonra oradan alıp ne yapıyor?
Şemsi Efendi'yi gönderiyor. Yani ortak bir karar da yok ortada. Şıklardan gidersek, yapmaya çalışırsak bu şekilde gidebiliriz. Ortada zaten Ceyhan şıkkı kalıyor. Osmanlı Devleti'nde eğitim alanında birlik yoktur diyor. Yoktur arkadaşlar. Bunu biz derste de söyledik. Eğer dini okulları görürseniz, bakın dini okulları görürseniz, aynı zamanda modern okulları, azınlıkların ve yabancıların açtığı okulları görürseniz, bu tür okulların olduğu yerlerde Osmanlı böyle bir yer zaten, eğitim ve öğretim alanında birlik, beraberlik yoktur deriz. Bu çok klasik bir LGS sorusudur. O yüzden bunu dikkat etmek lazım. Burada bu soru bence eleyici, güzel bir soru. Ama şıkları eleyebilenler, test tekniğini burada uygulayabilenler tahmin ediyorum ki bu soruyu doğru yapmışlardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlarım. Üçüncü sorumuzda bu bilgilere bakılarak demiş, Mustafa Kemal hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz diye bize söylüyor. Şimdi ne yapmış Mustafa Kemal? Bir ona bakalım. Mustafa Kemal yabancı yazarların fikirlerinden istifade etmiş. Özellikle Fransız ihtilaline zemin hazırlayan Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau'nun fikirleri Mustafa Kemal üzerinde etkili olmuştur. Mustafa Kemal egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü Jean-Jacques Rousseau'dan esinlenerek söylediğini bize söylüyor. Şimdi burada özellikle şu kelimeyi unutmayalım. Bu kelimeyi derste de verdik. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demek bir ülkede güç kaynağının millet olduğu vurgulanıyor. Yani yöneticileri belirleyen millettir. Milletvekillerini belirleyen millettir demek istiyor. Yani burada bize işaret edilen rejim de esasında bakarsanız Cumhuriyet rejimidir diye de söylememiz lazım. Bunu da unutmuyoruz. Mustafa Kemal hakkında nelere ulaşabiliriz? Düşünce dünyasının oluşmasında yabancı düşünürler etkilidir demiş. Evet, etkilidir. Bakın Fransız ihtilalinin yazarları Jean-Jacques Rousseau'lar, Montesquieu'lar Mustafa Kemal'in düşünce hayatını ne yapmış? Etkilemiş. O yüzden bir kesin ulaşılabilecek bir şık. Demokrasi anlayışını benimsemiştir diyor. Arkadaşlar yani demokrasi anlayışını benimsememiş olsa herhalde bu adam egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demez. Ben size biliyorsunuz daha önce bakın az önce size Cumhuriyetle alakalı olduğunu söyledim bunu, değil mi? Yani Cumhuriyetin kökü cumhur demekti. Hatırla. Cumhur halk demek. Demokrasinin kökü de aynı şekilde demos. Bu da halk demek. Yani bundan dolayı Mustafa Kemal'in demokrasi anlayışını benimsememesi anormal olur. Zaten diyoruz ve 1 ve 2'yi kesin buluyoruz. Şimdi 1, 2'yi bulduktan sonra artık Ceyhan seçeneğiyle Bursa seçeneğini direkt eliyoruz. Artık cevap ya Aydın olacak ya Denizli olacak. Şimdi buradan Denizli şıkkına bir bakalım. Ülke meseleleriyle yakından ilgilenmiştir. Arkadaşlar şimdi açıklamanın herhangi bir kısmında Mustafa Kemal'in ülke meseleleriyle yakından ilgilendiğiyle ilgili bir fikri var mı? Yani bu adam da ancak bu adamların Jean-Jacques Rousseau'nun kitaplarını okuyor da. Yani hani okuyor yani sonuçta. Bir şey yaptı demiyor. Yani adam gidip de mesela Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu demiyor. Hani dese ki Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu, Anlarım yani, o zaman derim ki bu adam ülke meseleleriyle ilgileniyordu derim. Ama öyle bir şey yok. Yani bu adam sadece lise yıllarındaki dönemlerinden bahsetmiş. Burada birkaç yazarın işte kitabını okuduğundan bahsetmiş. Bu yani hani bunun dışında bunun ötesi yok yani soruda. O yüzden sorumuzun cevabı 3'ü alamayacağımız için Aydın seçeneği olmak zorunda diye söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuz rahat bir soruydu. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz diyor. Dedim ya, bu tür soruları yaparken önce ben şıklara bir bakıyorum. İngiltere Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden yana tavır almıştır diyor. <laughs> Arkadaşlar yani İngiltere kolay kolay Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü değil, topraklarının parçalanmasını ister. Öyle bir hedefi olmaz yani genelde İngiltere'nin. O yüzden siz yani bu soruda yani bu şık eleniyor yani başından gidiyor yani. Ben size bir kere bunu bu konuda söyleyebilirim. Tamam mı? İngiltere Akdeniz'de İtalya'nın olmasını istememiştir diyor. Ya nasıl istemedi? Yani derste bunu işledik biliyorsunuz. Yani İtalya'nın ağzına bir parmak bal çalmak için bunu yapıyordu. Bunun da farkındasınız. Yani Bolu da çok saçma bir şık. C'ye bakalım. Osmanlı Devleti sömürgeci bir politika izlemiştir diyor. Yani Osmanlı'nın sömürgeci bir anlayış izleyebilecek durumu yok arkadaşlar. Yani adamlar elindeki toprakları tutmaya çalışıyorlar. <laughs> O yüzden hani C şıkkı da burada çok saçma bir şık olarak karşımıza çıkıyor. Daha açıklamayı okumadım bile arkadaşlar. Sadece şıkları kendi içinde doğru mu yanlış mı diye değerlendiriyorum ve olabilecek olan şıklara bakıyorum. Denizli'ye bakıyorum. Denizli şıkkında batılı devletler kendi çıkarlarına uygun hareket etmiştir diyor. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum da bak daha soruyu üstünü okumadım bile. Herhalde bu sorunun cevabı Denizli. Neden? En mantıklı şık bu. Batılı devletlerin kendi çıkarlarına uygun hareket ettiği doğru. Diğer 3 şık zaten kendi içinde saçma sapan bir durumda. O yüzden Denizli şıkkını burada almam benim mantıklı olacak. O yüzden bir bakarsak da şöyle ne olmuş? Biz ittifak kurmak istemişiz İngiltere ile. Gitmişiz işte Winston Churchill'den ittifak yapmaya çalışmışız, teklif etmişiz. Bakın dikkat edin. Sonra İngilizler buna cevap vermiş. Demiş ki Osmanlı Devleti ve ile İtalya arasındaki savaşta İngiltere kesin bir tarafsızlık politikası izleyeceğini bildirmiştir diyor. Yani görüyorsunuz burada batılı devletler kendi çıkarları nasıl uygun, kendi çıkarları ne kadar uygunsa durumlarla ilgili o kadar işte karşı tarafa iyi veya kötü cevap veriyor. Biz ne biliyoruz? Devletler arasında sonsuz dostluk olmaz. Devletler arasında sonsuz düşmanlık olmaz diyoruz. Arkadaşlar dördüncü sorumuzun cevabı Ne olmalıydı? Denizli seçeneği olmalıydı bu yüzden diye söyleyelim. Gelelim 5. sorumuza genç arkadaşlarım benim. Genç arkadaşlarım bakın sarsılan Osmanlı demiş. Osmanlı'yı sarsanların başında azınlık isyanları geliyor. Coğrafi keşifler Osmanlı'yı bitiriyor. Biliyorsunuz büyük devletlerin küçük devletlerden elde ettiği ayrıcalıklara kapitülasyon adı veriliyordu ve kötüydü bu. Her alanda olabilirdi. Bunu unutmuyoruz. Sanayi inkılabı Osmanlı'yı bitirdi. Çünkü biz bildiğin sanayi inkılabına göz kapadık. Avrupalılar da sanayi inkılabıyla ürettiği ürünleri bize sattılar. Bizim ekonomi çöktü bundan dolayı. Bir diğer nokta dış borçlar. Biliyorsunuz Kırım Savaşı ile beraber yurt dışından borçlar almaya başlıyoruz. Bunlar da bizim bayağı canımızı yakıyor arkadaşlar. Şimdi verilen görsele göre demiş hangisine ulaşabiliriz diye bize söylüyor burada. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasına neden olan birçok gelişme olmuştur diyor. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi çok mantıklı. Herhalde hepsini kapsayan bir şey. Aydın şıkkı çok mantıklı duruyor şu an. Osmanlı Devleti ekonomik açıdan bağımsızlığını tamamen kaybetmiştir diyor. Burada sadece ekonomiden bahsetmiyor. Kapitülasyonlar, evet dış borçlar belki şeyler alakalı da. Mesela hepsini almıyor ki içine. Azınlıklar, coğrafi keşifler. Bunlar ekonomiyle direkt bağlantılı değil. Hani hepsini içine alacak bir şık arıyoruz burada. Batılı devletler Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmekten vazgeçmiştir diyor. Bu zaten çok saçma. Onlar bizim iç işlerimize karışmak için fırsat kolluyorlar. Denizli şıkkında Osmanlı Devleti sanayi inkılabından en çok etkilenen devlet olmuştur diyor. En çok diyor arkadaşlar. Yani nereden bileyim en çok? Yani burada en çok mu en az mı olduğunu dahi bilemem. O yüzden burada sorumuzun doğru cevabı en mantıklı olan şık Aydın seçeneği. <coughs> Buradaki etkenler Osmanlı'nın zayıflamasına ne yapıyor? Neden oluyor diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet. Geliyorum 6. sorumuza. 6. sorumuzda paragrafta verilen bilgilerden hareketle Mustafa Kemal hakkında hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi Sofya'da Mustafa Kemal ateşe militer olarak görev yaparken oradaki Türklerle çeşitli bağlantılar kurarak onların sıkıntılarını dinledi diyor. Şimdi biliyorsunuz Mustafa'nın böyle bir özelliği vardı. Üst düzey askeri yetkiliydi Mustafa Kemal. Sofya'da askeri ateşe iken hem Türklerin sorunlarıyla ilgileniyor, hem büyük elçilerle yani siyasi elemanlarla burada toplantılar yapıyor. Hem de Bulgar Meclisi'nin çalışmalarını izleyerek yorumlarını İstanbul hükümetine bildiriyor. Biliyorsunuz bu tarz kişiler ateşe militer olsun, elçiler olsun böyle o devletlerin yurt dışındaki bildiğin istihbarat görevlileridir. Mustafa Kemal de orada elde ettiği bilgileri de İstanbul hükümetine bildiriyor böyle diyelim. Ne diyor öncüllere bakalım bir. Batı'daki gelişmeleri yakından takip etmiştir diyor. Evet arkadaşlar bu çok açık bir şekilde burada verilmiş.
Büyük elçilerle temas halinde olması zaten ne yapar arkadaşlar? Batı'daki gelişmeleri yakından takip ettiğini gösterir. Bulgar Meclisi'nin çalışmalarını da izlemesi etkilidir. Batı'daki gelişmeleri yakından takip etmesi açısından dolaylı olarak onu da söyleyebiliriz. İkinci öncülde çok yönlü kişiliği ile ön plana çıkmıştır diye bize söylemiş. Şimdi arkadaşlar bu çok yönlü olayı çok cepheli olayıyla alakalıdır. Biliyorsunuz birden fazla alanda yetenekleri varsa çok yönlü oluyorsun. Şimdi bu soruda böyle Mustafa Kemal hem sanatla ilgileniyordu, hem şiirle ilgileniyordu, hem askerlikle ilgileniyordu gibi bir şey demiyor. Aldanan varsa bu konuda böyle aldanmıştır. O yüzden burada ne yapacağız? Bu ikinci öncülü alamayız arkadaşlar. Yani ikinci öncülü burada çok yönlü olarak gösteremeyeceğim için eliyorum. İlk askeri görevini Sofya'da yürütmüştür diyor. Arkadaşlar burada öyle şu açıklama kısmında öyle bir şey yazsa da inanmayacaksınız. Yazamaz zaten. Yani bu mümkün değil. İlk askeri görevi Libya, Trablusgarp'ta Derne, Tobruk cephelerinde biliyorsunuz Mustafa Kemal ilk askeri başarısını kazandı. Trablusgarp Savaşı ile ilgili sorular geldiğinde de muhakkak neye dikkat ediyorsunuz arkadaşlar? Mustafa Kemal'in örgütleyicilik, teşkilatlandırıcılık, dikkat et, bunlarla alakalıdır. Bu özelliğiyle alakalıdır diyoruz. O yüzden burada sorumuzun doğru seçeneğini yalnız bir yapmak zorundayız arkadaşlar. 6. soruda diyelim. Buraya da kaldıralım. Gelelim arkadaşlar 7. sorumuza. 7. sorumuzda verilen bilgiye bakılarak demiş hangisine ulaşabiliriz diye bize söylüyor. Şimdi İslamcılık fikri diğer adı ümmetçilikti biliyorsunuz. Osmanlı halifesi ne yapacaktı? Bütün İslam dünyasını Osmanlı'nın çöküntüden kurtarması için fetva yayınlayacak, bildiri yayınlayacak. Müslümanlar da ne yapacaklar? Dünyadaki bütün Müslümanlar Osmanlı'ya yardım edecekler, çökmekten kurtaracaklardı diyorduk. Derste söylemiştik. Biliyorsunuz derste arkadaşlar biz bunun en önemli savunucusunun Mehmet Akif Ersoy olduğunu ve Jön Türklerin göreve getirdiği 2. Abdülhamit olduğunu söylemiştik. Ama dedik, daha geçen denemede bununla ilgili bir soru çıkmıştı. Dedik ya, iki tane olay var arkadaşlar. Osmanlı'yı çöküntüden kurtarma akımlarından iki tane akım var. Bunlardan birisi Osmanlıcılık, diğeri ise neydi? İslamcılık. Bu çok geliyor. Osmanlıcılık daha önce LGS'de çıkmış bir sorudur. Osmanlıcılıkta azınlık vatandaşları ile Osmanlı vatandaşlarının hakları eşitleniyordu. Amaç azınlıklar milliyetçilik akımından dolayı isyan etmesin diye idi. Ama dikkat et şimdi bak, ama azınlıklar 1. Balkan Savaşı'nda birleşip Osmanlı'ya karşı isyan edince bizim onlara vermiş olduğumuz ekstra haklar hiçbir işe yaramadı. Osmanlıcılıkta ne olmuş oldu? İptal olmuş oldu. Bunu biliyoruz.
Müslümanlıkta, yani İslamcılıkta diyelim. İslamcılığın da son bulmasının nedenini de ben size hep ek olarak verdim. Dedim ki daha görmedik ama bu hafta nasip olursa bitireceğiz bu konuları. Araplar Hicaz Yemen cephesinde halifenin çağrısına uymayarak gidiyorlar. İngilizlerle işbirliği yapıyorlar. Yani Müslüman olan Osmanlı'ya değil de Müslüman olmayan Hristiyan olan İngiltere'ye arkadaşlar burada yardım ediyorlar. O yüzden de İslamcılık bu Birinci Dünya Savaşı yıllarında iptal oluyor. Çalışmıyor diye söyleyelim. Şimdi 7. soruyu böyle ayrıntılı bir şekilde içini açtıktan sonra öncülleri şöyle kendi içinde bir değerlendirelim. İslamcılık fikir akımı zamanla önemini yitirmiştir diyor. Evet arkadaşlar, önemini yitirmiştir. Çünkü burada zaten geçerliliğini kaybettiğini söylüyor. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda Arap liderlerinin Osmanlı Devleti'ne isyan etmesiyle ilgili. O yüzden bir kesin var. İçinde bir varsa zaten C'yi elerim ben. Osmanlı Padişahı İslamcılık fikir akımını savunmuştur diyor. Bakın sadece padişah değil, aynı zamanda milli şairimiz Mehmet Akif de savunmuştur. Ama bize padişah savundu mu savunmadı mı diye soruyor. Savunmuştur demiş. Savunduysa bu da kesin var. İçinde ne olacak? 1 ve 2 muhakkak burada olacak. Şimdi 3'e bakalım. O zaman bu sorunun cevabı ya Bursa ya Denizli olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybetmesinde İslamcılık fikir akımı etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar İslamcılık fikir akımı etkili olmuyor. Bakın toprak kaybetmesinde İslamcılığın bir etkisi yok. İslamcılık toprak kaybetmesin diye yapılıyor. Ama Araplar orada İngilizlerle işbirliği yapınca İslamcılığın da bir önemi kalmamış oluyor. Yani sonuç olarak Osmanlı Devleti'nin toprak kaybetmesinde İslamcılık fikir akımının etkisi yoktur. Oradaki Arapların bazılarının işte İngilizlerle işbirliği yapmasından dolayıdır diyoruz. Üçüncü öncülü de bundan dolayı alamam. O yüzden cevabım burada ne olmalı? 3 hariç olacağı için 1 ve 2, yani Bursa seçeneği olmalı diye ne yapalım genç arkadaşlarım söyleyelim. Gelelim sorular görüyorsunuz biraz sert arkadaşlar. Bu soruları biraz dikkat etmek gerekiyor. Bunları üzerinde biraz düşünmek gerekiyor. Böyle paldır küldür çözerim anlayışıyla olmuyor. Birazcık üzerinde kafa yormak gerekiyor diyelim. Şimdi gelelim bu kaçıncı sorumuz? 8. sorumuza. Şimdi 8. sorumuzda bir harita vermiş bize. Burada biraz harita okuyacağız arkadaşlar. Bakın burada gemiler var. Bu gemiler İtalyan gemileri. Bunlar bak bizim Trablusgarp'ın önlerine kadar gelmiş. Yetmemiş. Ta Anadolu'nun Ege Denizi'nin içine doğru, Çanakkale'ye doğru da gelmişler. Yani bu sıkıntı. Demek ki bu adamlar bizi taciz ediyor. Ya da saldırmak istiyorlar. Bu gemiler buraya biliyorsunuz turistik <laughs> geziye gelmiyor. Savaş gemileriyle Turistik geziye çıkacak halleri yok. Bunlar bizi tehdit etmeye geliyorlar. Bunu unutmayın. Şimdi bunlara bir dikkat edeceksin. Burada ne yazıyor? Şunu düzeltelim. Bakın şurada ne yazıyor? İtalyan gemileri diyor. Bu da dikkat et bak. Harekat güzergahı diyor. Yani bu adamlar bu kesik çizgilerle bir harekata başlamışlar bu gemilerle. Ondan sonra hem Trablusgarp'a hem de oradan Ege Denizi'ne doğru yol almışlar. Bir harekat güzergahı var diyelim. Şimdi haritaya bakarak batılı devletler sömürgeci bir politika izlemiştir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle sorular güzel sorulardır. Böyle sorular eleyici sorulardır. Hocam hiçbir yerde yazmıyor, bulamadım diyenler var. Arkadaşlar yani bunu yazmasına gerek yok. Yazmasına gerek yok. Yani şu açıklamaya yazmasına gerek yok. Adam harita üzerine vermiş. Şimdi ben bunu arkadaşlar bu konuyu anlatırken her seferinde bu haritayı olduğu gibi tahtaya her seferinde çizdim. Ve özellikle Afrika kıtasını gösterirken bakın Mısır'ın İngilizlere ait olduğunu, Cezayir, Fas, Cezayir, Tunus'un Fransa tarafından sömürüldüğünü, bizim elimizde kalan tek yerin Trablusgarp olduğunu defalarca anlattım. Yani burada batılı devletlerin sömürgeci bir politika izlediğini nasıl anlıyorsun? Yani adam buraya yazmış. Mısır'ın orada İngiliz sömürgesi yazıyor. Yani burada Fransız sömürgesi yazıyor. Burada da aynı şekilde Fransız sömürgesi yazıyor. Demek ki batılı devletler İngiltere, Fransa olduğuna göre bunlar nasıl bir politika izlemişler? Sömürgeci politika izlemişler. O yüzden bir kesim var. Şimdi buna özellikle ne yapacağız? Hassasiyet göstereceğiz. Bir diğer nokta, ikinci öncüle bakıyorum. İtalya Osmanlı Devleti'ne karşı askeri girişimde bulunmuştur diyor. Şimdi çocuklar bakın şöyle gösteriyorum ama az önce size orada bir şey gösterdim. Bu gemiler dedim, buraya dedim ben gezmeye gelmiyorlar. Burada askeri harekat yaptı demiyor bak. Girişimde bulunmuştur diyor. Yani bu gemiler bildiğim bir savaş için bir nedir? Girişim noktasıdır. Yani ondan dolayı senin burada buna ne yapman lazım? Görmen lazım arkadaşlar. Bu gemiler buraya gezmeye gelmiyor diyoruz. O yüzden burada bunu muhakkak ne yapacağım? Alacağım. İki kesim var. Peki Osmanlı Devleti İtalya'ya karşı ittifak arayışına girmiş. Yok arkadaşlar, böyle bilgi hiçbir şekilde yok. O yüzden 3'ü kesinlikle alamayacağım için 1 ve 2'yi de aldığım için bu sorunun cevabı ne olmak zorunda? 1 ve 2 olmak zorunda diye söylüyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. Anlayacağınız yerleri de orada verdim. Lütfen onu dikkat edin diyelim. Diğer sorular artık böyle çerezlik sorular. Çok öncüllü soru var bu testte, denemede.
En zorlandığımız yerler zaten ne oluyor? Öncüllü sorular oluyor. Bunları anlamak ve algılamak gerçekten ve hani bir taktik geliştirmek gerekiyor. İnkılap tarihi öyle yabana atılacak bir ders değil. Haberiniz olsun. Şimdi metinde ben inkılap ruhumu ondan aldım diyor. Arkadaşlar ben açıklamayı okumayacağım bile. İnkılap demek yenilik demektir. Yenilik demek olduğu için de cevap nedir? Yenilikçiliği, yani Denizli seçeneği olmak zorunda. 9. sorunun cevabı bu yüzden Denizli diyoruz. Ama şunu da eklemeden geçmeyeyim. Teşkilatçılık demek örgütleyicilik demek. Bunu unutmuyorsunuz. Eğer gazete kurduysa bir, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti gibi bir cemiyet ya da parti gibi bir şey açtıysa, Trablusgarp Savaşı'ndan bahsediyor, halkı örgütlemekten bahsediyorsa bunlar teşkilatçılıkla alakalıdır. Lütfen buna da özellikle hassasiyet gösterin diyorum. Geliyorum 10. soruya arkadaşlar, son sorumuz. Buna göre Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği dönemde Selanik şehrinin sosyal ve kültürel yapısıyla ilgili hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle böyle sorular dedim ya, önce şıklara bakarım. Bakalım hani buradan kolay yollu saçma sapan bir şık bulabileceğiz mi? Çok uluslu bir yapıya sahiptir diyor. Evet, çok uluslu bir yapıya sahip bizim bilgilerimize göre. Bu doğru olabilir. Kültürel açıdan zengindir. Evet, bunu da biliyoruz. Zengindir. Bu da mantıklı bir şık. Ekonomik olarak büyümesi için gerekli imkanlara sahiptir. Evet, sahiptir. Liman kenti olması etkiliydi biliyorsunuz. Farklı milletler bir arada yaşamıştır diyor. Evet, yaşamıştır. Bakın arkadaşlar, bu soru bize kolaylık sağlamadı. Şıklara baktığımız zaman. Neden? Çünkü bu yazanların hepsi arkadaşlar mantıklı şeyler. Selanik'le ilgili mantıklı şeyler. O yüzden açıklamayı okumak zorundayız. Okuyacağız zaten. Bakalım şimdi bir okuyalım. Mustafa Kemal'in çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinde Türklerle birlikte Rumlar, Sırplar, Yahudiler ve Ermeniler birlikte burada yaşıyorlarmış. O zaman ne olur? Bu çok uluslu bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Hatta bu aynı şekilde ne yapar? Farklı milletlerin bir arada yaşadığı yer olduğu söylenebilir diyelim. Hatta aynı şey dikkat ederseniz arkadaşlar kültürel açıdan da zengin bir yer olduğunu bize ne yapabilir? Gösterebilir diyelim. Farklı kültürler de burada varmış zaten. Hepsini vermiş. Farklı dil, inanç, gelenekler de varmış. Oluyor yani. Ama burada bakın hiç Selanik'le ilgili liman kenti olduğu yazmıyor. Ya hocam Selanik'te liman kenti var ama o yani niye C ulaşılamaz diyor demeyin. Çünkü soru da burada buna göre demiş. Buna göre diyorsa burada ne yazıyor ona bakacağız arkadaşlar. Burada Selanik'in ekonomik olarak büyümesi için imkanlara sahip olması, liman kenti olduğundan ya da benzeri noktalardan bahsetmemiş. Bahsetmediği için burada sorunun cevabı, onun soruda sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği ne olmalı? Olmalı diye söylüyoruz arkadaşlar.
Bu deneme ders çıkartılacak bir deneme. Elinizdeki bizim her iki kaynağın da sorularını, birinci ünite sorularını muhakkak arkadaşlar artık bitirin. Bunları ben topluyorum. Bu topladıklarımı sizlere daha sonra geri iade edeceğim. Kontrol ediyorum. Sizlerden de ricam her gün ikişer test, üçer test çözün. Hafta sonları işte 50 bandında, 50 cumartesi, 50 pazar günü soru çözümleri inkılap tarihinden muhakkak yapın diye söyleyeyim. Birinci üniteleri bitirdik. İkinci üniteleri yarıladık diyelim hemen hemen. Onları da bitirdikten sonra ikinci ünitelerle ilgili de soru çözümlerine sizlerle beraber başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılı ve sevgiyle kalın arkadaşlar.